Merhaba arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrar merhaba. Bugün zeytinlikteyiz, yani bizim zeytin tarlamızdayız. Zeytin toplama zamanı şu an. Bizim burada Balıkesir Altınoluk burası. Biliyorsunuz geçim zeytinle oluyor. Şu an tam da zeytin toplama sezonuna girmiş bulunmaktayız. Şimdi biz de bugün tarlaya geldik zeytin toplamaya. Başladık. Yerler hep böyle dökülmüş. Tabii üstlerinde de var silkilecekler falan. Şimdi size göstereyim nasıl toplanıyor. Topluyoruz. Bakın burada da şöyle ucuk çıktı. Ama artık geçiyor. Sorun değil. Gelin bakın şimdi göstereyim. Bakın burada Büşra <laughs> cebelleşiyor. Teyzem. Babaannem, bugün kadro biraz az. Bakın arkadaşlar. Zeytinyağı neden pahalı? İşte bu sebeple pahalı bakın.
Ne kadar emekli bak.
Teker teker bu şekilde otun çöpün içinde toplanıyor bu zeytinler.
Otun çöpün içinden.
Bakın. Büşra'nın sepete bak, daha hiç dolmamış. <laughs> Gerçi benim sepetim de az. Benim sepetim var. Benim sepetim de seninle eşit.
Benim sepetim yarım oldu.
Bakayım senin sepetin. Oo, senin sepetin <laughs> dolmuş. Böyle tek tek topluyoruz bunları, görüyor musunuz?
Ben zeytinciyim.
Böyle.
Evet.
Bu zeytin nasıl ucuz olsun? Şimdi bu zeytinyağı nasıl ucuz olabilir ki? Olamaz.
Olamaz.
Olamaz yani. Böyle bir emek var mı? Bakın böyle komple bu tarla, şu gözünüzün görebildiği yer elle bu şekilde teker teker toplanacak. O kadar zaman alan ve sabır <laughs> gerektiren bir işlem ki. Böyle üzerlerinde de var. Bunlar da bu aşağıya böyle tente seriliyor. Tenteyi de biliyorlar mı bilmem. Aşağıya böyle tente seriliyor. Ağaca çıkıp sırıkla silkiyorlar tentenin üzerine. O şekilde de bunlar da silkilecek. Ama ilk bir şu tavanı kaldırmak gerek ki zeytinler ezilmesin. Bakın böyle komple burası böyle ve şu yukarısı alınacak. Burada çay demleniyor. Su evet kaynamış. Çay var mı bunun üstüne? Çayımızı da demleyelim. Kaşık da yokmuş ama şöyle ben göz kararı döksem yeterdir herhalde. Ay. Büşra gelsene be. Otun çöpün dikenin içinden topluyoruz.
Yardıma gelmek isteyen takipçiler de yardıma çağırabilirsin.
<laughs> Evet. Teyzem diyor ki ay düşeceğim. Yardıma gelmek isteyen takipçilerini yardıma çağırabilirsin. Bence bunu kimse buraya gelip bu işi yapmak istemez. Bilmiyorum. Hoşuna giden de olabilir de. Yani hiç hoşa gidecek bir işlem değil yani. Şuna bak. Tek tek. Bir de var ya, ben acayip sabırsız bir insanımdır. Tam bir sabır işi bu.
Yani böyle işte burası böyle biter mi yani, ama bitiyor işte. Ama çok da güzel. İyi ki de zeytin memleketindeyiz. İyi ki de zeytinyağına bu kadar haşır neşiriz yani. Şükür. Bu zeytin bu şekilde toplanıyor böyle. Sepet sepet. Yumurta sakın beni unutma diye isim geldi. Bunlar böyle toplanıyor çuvallara. Zeytinyağı fabrikalarına gidiyor. Sıkılıyor. Zeytinyağı olarak biz alıyoruz fabrikadan. Ya da işte yapılacak siyah zeytin, kırmızı zeytin, limonlu zeytin, onlar ayrılıyor. Bunlar yağlık zeytin. Sepetimiz burada dursun. Çay içmeye gidelim. Çayımız oldu. Güzel demlemiş miyim?
Çok güzel demlemiş. Oh.
Hı? Aa.
Çok güzel demlemiş. Suyu da çıkarayım mı?
Nein. Ay. Şu benim. Okay.
Kabakum.
<laughs>
Kabakum tadı.
Ay bak buralar hep zeytin.
Anne gel çayını al.
Size şeyi göstereceğim.
Anne şeker al.
Buranın manzarası da çok güzeldir aslında. Yani bakın şu aşağı deniz. Yandım. Gidiyor yukarıya doğru. Tarlalar var. Bakın manzaraya. Güzel bir manzarası var. Deniz de bugün inanılmaz derecede çarşaf gibi gözüküyordur inşallah. Bakar mısınız denize?
Bütün lastik
Aa!
değil mi?
Evet, kısa bir mola. Çay içiyoruz. <laughs> Simit, peynir, çay.
Bu da ben.
Bu da büş. Babaannem hala topluyor. Şu kadar azimli olsak keşke. <laughs> Valla oturdum. Şu zeytinin en zor kısmı ne biliyor musunuz? Yani çömelerek topluyorsun ya, o kötü. Bacaklarına kara sular iniyor. Valla ben altıma bir tane çuval <laughs> alacağım. Ben de oturarak toplayacağım.
Ben de öyle yapacaktım da ıslak dedi annem.
Yerlerde ıslak oturamıyorum. Ben var ya oturacağım ama oturamıyorum. Beğendin mi?
Ben eline sağlık.
Afiyet olsun. İşte ben böyle göz kararı bir çay demlerim.
Ben kendim.
Böyle olur işte. Ya. Ayağım çıkıyor.
Çoraptan benim eldivenleri de çeksek.
<laughs> Ay, aynen, bir de zeytine gelirken böyle bir şey yapılıyor bizim burada. Çoraptan eldiven yapılıyor. Hoş ellerine bak.
Anne ne işe yaradığını da söyle.
Ah be.
Ellerin üstünü koruyor, çalılar falan yırtmıyor. Bak avucunun çamurunu, pisliğini topluyor.
Evet, çorabı böyle burnunu
Ha, burun tarafından şöyle makasla kesiveriyorsun.
eldiven oluyor işte. Bende yok mesela, çalılar ellerime zarar verebilir.
Yırtacak.
Ellerimizi yüzebilir. Bak şurayı da geçen tırtıklı bıçakla kestim.
Nerede şey? Makas? Bıçak.
Tırtıklı bıçağın.
Koydum yerine bunu.
Bak tırtıklı bıçağın izi var. Tırtık izi var. Bakayım oraya.
Aa, kapandı bayağı bak.
İşte kesmişti elini.
Şu ucuklarımdan da. Kantron yağı sürüyorum. Annem kantron yağı sür dedi. Kantron yağı da bilmeyenleriniz varsa yaralara, berelere, böyle yara izlerine falan çok iyi gelen bir şey. Ondan sürdüm, hemen böyle kabuk attırdı. Daha kötüydü normalde ve acıyordu. O hemen toparladı. Biraz da olsa. Tipe bak, sabah var ya. Ben giyindim, tekrar uyudum bu arada. Yani uyudum derken yattım ceketle falan şu şekilde. Sonra annem teyzemler geldi dedi, indim. Bu arada ben saçlarımı boyattım. Sarardım. Size daha bakımlı bir haldeyken açmak isterdim ama şu an iş yapmamak için <laughs> iş yapmamak için boş yapıyoruz. <laughs>
Yarın bakan Beste mi toplayacak zeytinleri?
Valla bir de biz fırına iniyoruz, çalışıyoruz ya. Üçümüz Beste, Büşra, ben, böyle aramızda nöbet dönüyor. Bugün Beste'de ama yarın bende. Teyzem de diyor ki zeytin bitene kadar Beste gidecek. Burada olacağız. Bilmiyorum. Bakacağız. Son durum güncellemesi. Şöyle bir tane çuvalı bakın doldurduk. Gösterebilirsem. Şöyle doldurduk bir tane çuvalı. Diğerine geçtik. O da şu kadar falan. O da şu kadar falan oldu henüz. İşte topluyoruz ama yemek molası verdik. Teyzem ateş yakıyor burada. Ben de daha zeytin dolu. Yani biz şu tarafı topladık. Daha bu taraf komple duruyor. Buradan 1,5 çuval çıktı. Daha buradan böyle aşağı inilecek ama haftalık iş var burada, 10 günlük. Şimdi yemek molası verdik. Böyle patates kaynatmış babaannem. Salata yapacağız şimdi. Yapacağım. Teyzem ateş yakıyor. Büşra arabanın içine girdi. Isınıyor. Böyle. <laughs> Ay. Böyle arkadaşlarım işte ben şuraya oturayım bir. Ay yoruyor yoruyor. O kadar çok yoruyor ki size anlatamam yani. Ot çok, diken çok. Ellerine hep insanın batıyor yani. Bu eldiven olmadığı için ama eldivenle gelmek gerek. Hep yüzüyor böyle otlar, dikenler ellerinin üzerine. Öyle canlarım işte. Zor yani, zor bu işler. Zeytin yağı yemesi güzel de ama ay patatesi düşürüyor. <laughs> Ay patatesin ucu koptu. Soframızı hazırlayalım. Salatamı yapayım. Ben size açarım, tamam mı? Telefonumda şarjı bitecek. Ama inşallah bir şeyler çekeceğim yani. Çekmeye çalışıyorum size. Görüşürüz. Salatamız hazır arkadaşlar. Burada zeytinimiz, salçamız, peynirimiz. Şimdi yemek yiyoruz. Afiyet olsun.
Helvamız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Helvamız da mı var?
Tabii.
Ha, <laughs> küçücük bir de helvamız var. Afiyet olsun. Ateşimiz yanıyor, yanmaya çalışıyor. Odunlar biraz ıslak olduğu için zor yandı ama işte çıtırtısı var yine de. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Tekrar iş başına koyulduk. Topluyoruz zeytinleri. Başladık. Yemek yedikten sonra daha bir zor geldi. Çünkü böyle eğiliyoruz ya. Vallahi Zor oluyor. Şöyle altıma çuval aldım. Çuvalın üzerine şu şekilde. Allah! Ay! Oturup böyle toplamak daha rahat oluyor. Çünkü diğer türlü bacaklarım ağrıyor biraz. Bak bak çift eline topluyor. Kolay gelsin.
Sana mı diyor?
Evet.
Teşekkür ederim. Allah'ım güzellik. Ay ay ay. Halimize bak bir kere. Zeytin topluyoruz.
Ay ay. <laughs> Çayı da yanında. Çay içiyoruz bir yandan da.
İşi gözünde büyütme derdi. İşten korkma, iş senden korksun derdi. İşten korkarsan gözünde büyür gider, tamamlayamazsın ama işi korkuttun mu o iş biter derdi.
Doğru. Yarın hava yağmurlu gibiymiş. Eğer öyle olursa gelemeyeceğiz. İnşallah yağmurlu olur.
Oha, tövbe.
<laughs> Ay ay bu ne?
Tövbe. Tövbe de.
<laughs>
Ne oldu kız?
Büşra'ya gülüyor. Arkadaşlarım neyse ben çalışmaya devam edeyim. El işlesin. Ne? Ne işlesin, ne övünsün?
Alet çalışsın, el övünsün.
Heh, ondan işte.
Evet.
Sanırım bitirdik, gidiyoruz. Arabaya yükledik şimdi her şeyi. Çuvalları kaldırdık ama çok ağırdı. Yani bir 120 kilo falan oldu. Şimdi artık gidiyoruz. Ateşimizi söndürüyoruz. Ay gidiyoruz artık, çok yorulduk. Belim çok ağırdı yani, hepimizin beli çok ağırdı. Görüşürüz. Arkadaşlarım bugün zeytinin ikinci günündeyiz. Bakın yanımda kimler var? Samet, Büyüş. Bakın nerelerden zeytin topluyoruz. Bakın.
Dikenlerin içinden.
Dikenlerin içinden parmaklarımıza böyle bata bata topluyoruz.
Evet ya.
Bakın ellerime.
Dikenlerle savaşır.
Ellerimin halini görüyorsunuz. Burada da bizim grubun geri kalan kısmı tam olarak şuradalar.
Anne, teyze, babaanne bir şöyle el sallayın.
Şurada. Tam olarak şuradalar. Bir el sallayın. Tayfa bir el sallasın ekip.
<laughs> Hey tayfa.
Hey Tayfa.
Senin takipçiler tayfa olarak getirsek ya buraya.
<laughs> Aynen.
Getirme, bir daha söyledi.
Vallahi.
Eyvallah.
Topla bakayım nasıl topluyorsun zeytinleri.
Tek tek. Bırak. Kan böceği o.
Şurada çok tuhaf bir böcek var arkadaşlar. Kırmızı böyle. Bakın. Kadife gibi üstüne bak gidiyor.
Ha.
Sametçim burnunu çekip duruyor ağzına.
Asla asla.
<laughs> Yapıp. Velhasılı. Bakın arkadaşlar ellerime. Hep dikenler battı. Tırnaklara, şu ellere bir bakar. Çalışıyoruz baba, çalışıyoruz baba.
Şu tırnaklarımın uçlarını göster. Bak bak.
Tırnaklar.
Tırnaklar.
<laughs> Vallahi en temiz senin elin ha.
Hayır.
En az sen çalışmışsın.
Hı.
Benimkilere bak.
Toprağı böyle kazmasaydı ne yapayım ben?
<laughs> Toprağı elinle mi kazdı?
Ben de kazarım kazarım. Kazmış kazmış, ben en çok çalıştım. Getir ben de toprağı bulayım, ben en çok çalıştım. Yok öyle.
Sepetlerimiz önümüzde bakın. Çek kolunu, sepetinizi göstereyim. Siz ortak sepetiniz mi?
Sepetçiler kralı.
Evet.
Orada da çuvallarımız var. Toplayıp zeytinleri çuvallara boşaltıyoruz arkadaşlar. Bu ne ya önümüzde? Devam edelim.
Takipçilerimize çiçek.
Aa, hadi gel.
Bunu mu layık görüyorsun?
Takipçilerimiz. Ama yok ki başka ne var?
Yok ki başka.
Bak şunlardan yapabilirsin. Benim ablama geçen yaptığım buket. Ama işte vizyon vizyon.
Misyon vizyonumuz ektedir.
Yok yok, çiçek yok.
Arkadaşlar selam herkese. Biz fırındayız ve şu an kulaklık takıp bil bakalım mı bu oyunun adı? Oyun adı ne?
Bir bakalım ne?
Ben bilmiyorum.
Bil bakalım.
Bir bakalım mı?
<laughs> Bil bakalım ne? Bu oyunun ne?
Beste kolumu atacağım ama sana vurmam değil mi?
İşte ha bak, bunu takıp birbirimize kelimeler anlatacağız. Burada da işte değerli Berkin olsun, Beste olsun, Emir burada grupları ayarlıyor. Berkin'le ben bir grubuz, teyzemle Beste bir grup, Ecem'le Emir bir grup, sonra Beste Büşra'yla Emir bir grup.
Bok. Bok yedik. Ölüm grubu. Ölüm grubu.
Böyle bir işte şimdi hazırlıyoruz ama çok komik. Önden böyle bir oynayalım dedik. Bayağı bir eğlenceli olacak gibi. Şimdi başlıyoruz ve
Yırtıl dedim.
Bakkal.
manyak.
Bakkal. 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 Bak. Bak.
Mat.
Bak.
Mat. Pas.
Koro. Ko. Ro. Ko. Ko. Ko.
Dodo. <laughs>
Ko. Liman. Liman.
Liman.
Aynen. Bir. Takip etmek diyor, Allah belanı vermesin. Bilezik.
Bilezik.
Aynen. Zarf.
Sağ.
Zarf. Zarf.
Ben zaten bakıyorum şeye.
Sır.
Zarf dedi sildi de.
Zırh.
Sır.
Sildi mi?
Zarf dedi mi?
Sır.
Sırt.
Sır. Sır.
Zırh.
Allah kahretmesin. James Bond diyor. Nasıl söyleyeceğim bunu ben? Tramvay. Tramvay. Tramvay.
Zürafa.
Takip etmek.
Takip.
Takip etmek.
Takip etmek.
Aynen. Ananı avradını. Böbrek.
Bir şey diyeceğim. Bunu duydum. Böbrek.
Tamam, değiştirin o zaman.
Ya sen niye sen dürüstçüler mi bizi şey yaptı ya?
Bitti bitti. Bitti bitti.
Süre bitti.
Gazete.
Gazete.
Şimşek.
Yumurta.
Şimşek.
Şimşek.
Altın. Altın.
Halı.
Al. Al.
At.
Altın.
Altın.
Erişte.
Eşya.
Erişte. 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 Erişte.
Eşek.
E. Rişte. Rişte. Erişte. Erişte.
Erik.
Korkmak.
Donmak.
Korkmak.
Koşmak.
Korkmak.
Koşmak.
Korkmak.
Korkmak.
Evet.
Omuz. Omuz.
Otobüs.
O. O.
O.
Muz.
Obüs.
Muz. Muz. Muz.
Pasta hiçbir şey anlamıyorum.
Havuç.
Havuç. Havuç.
Disco. Seversin. Disco.
Sivas.
Disco. Disco. Hakem. Hakem. Paraşüt. Paraşüt. Paraşüt.
Paraşüt.
Evet. Vezne.
Fesleğen.
Vez. Vezne. Vez. Sucuk. Sucuk. Sucuk.
Ne tatlı söylüyor böyle be. Sucuk olasım geldi.
Sucuk.
Ne diyorsun be?
Sucuk olasım geldi.
Rek.
Böyle yapıyorum.
Rek. Reklam. R.
Selam. Say. Say. Fa.
Sa.
Say. Fa.
Takva.
Sayfa.
Geç.
Cuma. Cuma. Dün.
Çap.
Çap.
Evet. Nedime.
Duyuyorum ben.
Nedime. Nedime.
Seçilme.
Nedime. Nedime.
Seçilme.
Monopoly.
Monopoli. Bardak.
Süreyi çevrilmedi mi? Bitti mi?
Hayır.
Ayna.
Neden bakmıyorsun?
Ay.
At.
Şuraya tek bana bırakıyorsun.
Ay.
Arı.
Ayna.
Arabaşı.
Arabaşı ne be?
Gök.
Deli mi ne?
Gök. Kuşağı.
Oh amma.
Sütçaciye.
Çağırdırmazsa uydurur tam.
Zıp.
İp.
Zıp.
Dip.
Zıp.
Dip boyası.
Zıp.
Benim kendimi hazırlamam lazım. Öyle hemen başlayamayız.
Güzel anlat diyor bak.
Ya geliyorum, bekleyin. Dur bir dakika, bir çekelim.
Sanki tatile çıkıyorlar.
Hadi bırak oyun oynayacağız. Bırak.
Bunu değiştir.
Bunu değiştirelim.
Kamera. Kamera.
Hayır kamera.
Kamera.
Baka.
Bağırma. K.
Ka.
Ma.
Kama.
Ra.
Kama.
Ra.
Kama.
Ra.
Kamasuta.
Kamara. Kamara.
Dalak.
Kamera. Kamera.
Dalak.
Geç geç.
Dalak. Da.
Sa.
Da.
Sa.
Da. Da.
Ta.
Da.
Ka.
Da. Da. Lak.
Salak.
De.
D.
Da.
Salak.
Ya ne diyor ya?
İyi başka bir şey demedim.
Çan.
Satır.
Satır. Sa. Satır.
Elle gösteriyor ya.
Göbek. Göbek.
Göbek.
Kazan dibi.
Kazan dibi.
Kazan dibi.
Kambil.
İskambil. Sap. İskambil.
Söyle.
İskambil. İskambil.
Sabır.
İskambil.
Bitti. Bitti.
İskambil.
Satır diyor ya.
Of, Emin takacak ben anlatacağım.
Yazdınız bizim çizgileri.
Yazdık yazdık ayet. Hepsini yazdık.
Tamam.
Kaç tane bildik?
3, 6. Ya 5'i zaten bilmediniz göstererek.
Ya bilmediniz oğlum teyzeciğim çak valla. Hemen çamura yattım.
Senden ben ne olacağız böyle ya? Geliyor orada alıyorlar.
Göbek diyor.
Sen anca telefona bak.
Sen de bir de göbek.
Ölüm grubuyuz biz.
Sanki hiç bilmemiş gibi.
Göbek.
Onlar Allah'ın lütfu, biz Allah'ın cezası.
İyi ki var.
Vampir oynuyor.
Bizim oyunumuz.
Gel ortağım. İyi oyun çıkardık.
Herif diyor sana bunu gösteriyor, bakmıyor bana.
Alakası.
Bayağı iyiydik sorma.
Herif diyor sana.
Açtırın, açtırın tamam.
Tamam.
Berk'ini açtırmayın.
Teyze sen vampirsin, yorum yapamazsın.
Bir de yapıyor da.
Ama bak ya hadi bak yarım kaldı açacağım.
Tamam belki neyse Büşra.
O zaman Büşra.
Hayır açtım gene de.
Yarım kaldı benim de.
Ya ablamı niye açtırmıyorsunuz?
Bence net. Ya belki yani.
Net.
Ablam bence.
Yarım kaldı hadi açtıracaksınız açtırın artık ben böyle anlamam.
Ben Berkin demiyorum. Berkin değil dedi Aile teyze.
Ben ablam diyorum. Ben öyle bir şey demedim.
Dedi.
Dedi. O zaman Berkin vampir.
Berkin değil dedi.
O zaman benim açtırın hadi. Bitsin.
Berkin değil dedi teyzen. Yani vampirse gördün yani sen.
Sen evet.
Berkin değil dedin.
Korudun yani.
Evet neden öyle bir şey dedin?
Berk'in değil demedim ben.
Dedin aşkım kayıtlı.
Dedin ya keşke biraz önce olsaydı açık olsaydı.
Ya ablamı ne olur açtıralım.
Evet.
Açayım mı?
Açtırın abi, beni açtırın hadi.
Vereyim bak.
Hadi Berkin'in.
Tamam oy birliğiyse al sen aç.
Bir de kaç kişi Berkin diyor?
Ben dedim.
Ben.
Berkin değil dedi teyzem. Niye Berkin'i açtırıyoruz ya?
Açtırın ya, görün bir kez daha görün beni.
Hayır Berkin değil.
Hep ilk ikide çıkacağım ya.
Hayır işte Berkin.
Belki de gerçekten vampir değil, ağzından kaçırdı.
Bayılacağım.
Açtırın canım.
Diyor ki demedim diyor.
Açtırıyorsunuz hep ilk ikide giriyorum ben zaten.
Öyle bir şey demedim diyor.
Dedi ama.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Dedi ama Berkin vampir. Evet, gece kahvelerimiz geldi.
Ya.
Olmazsa olmaz. Emir ve Beste'den.
Oyunun kaybedenleri Beste'yle Emir oldu, kahve yaptılar.
<laughs> Sen de şunu sıkıp durma be.
Tavlayı kaybeden de çay yapmadı, ne olacak?
Çay geldi bir şekilde çay. Şimdi karıştırma orayı
Çay koy.
Geldi tabii
Bak.
sen.
şekilde.
Çay koy.
Şekil belli.
<laughs>
Şekil her zaman belli.
Şekli sen miydin?
Şekil.
Senin şeklini seveyim. Evet, içiyoruz. Şu masanın dağınıklığına bakar mısınız?
Oo.
Yani
İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat.
Bak
Sen illet değilsin.
Bizim neyimiz 90 ömrümüze ömür
Sen illet değilsin. Zorlama şunu. Zorlama.
ama benim çökmesini beklemem lazım.
kat. Biz zaten ölmek için.
Bu ona.
Sen 5. boyuttasın şu an.
Kim?
Sen?
Aa.
Sana duman geliyor ya.
Ben oldum ya.
Severim. Dumanın içinden çıkmayı.
Selamlar arkadaşlarım. Videonun kapanışını çekmeye geldim. Videonun editini bitirdim. Şimdi baktım ki kapanış eklememişim. Şaşırdık mı? Hayır. Her zaman böyle oluyor zaten. Videolarımı bir hevesle çekiyorum. Sanırım kapatmak istemiyorum ve kapanışını çekmiyorum. Bu videoyu çekeli ben epey bir zaman oldu. Zeytin hasadının olduğu zamanlar, yani yaklaşık bir ay önce falan çekmiştim. Elimde stok videom vardı. Araya zaman girdi, işte ayrı planlar falan girdi. O video öyle kaldı. Onun üzerine sonra fırında oyun oynarken de çekmiştim. Fakat editte birleştirememiştim. Yani zeytin hasadı şu an günümüzün, yani şu an şu günümüzde değil, yaklaşık bir ay önce bitti aslında. Biraz geriden geliyor bu video. Çekmiştim, elimdeydi. Yine de paylaşmak istedim sizinle. Seslerim biraz kötü. Kusura bakmayın, hastayım. Ağır faranjit geçiriyorum şu ara. Ve benim öyle biraz ağır geçer. Bu sesime yansıyor. Şu burnum artık silmekten yara oldu diyebilirim. Bir ay önce de dudağımda ucuk vardı. Yine dudağımda gördüğünüz üzere ucuk var. Fark etmez. Olabilir. Biliyorum videolarımın aralarını biraz açıyorum ama yine devam edecek videolarım gelmeye. Eski düzenimde her hafta gibi gidemiyorum. Haftada 2 kez gidiyordum. Maalesef o düzenden biraz şaştım ama tekrar girmek için elimden geleni yapacağım. Dediğim gibi gelmeye devam edecek. Çok pardon. <coughs> Bu arada şunu da belirtmek isterim ki ülkemiz dün gece çok ciddi bir haber aldı. Deprem haberiyle uyandık yeni bir sabaha. Gerçekten çok büyük yıkımlar oldu. Çok can kayıpları oldu. Benim de arkadaşlarımın aileleri, arkadaşlarımın arkadaşlarının hayatlarını kaybedenler oldu. Yine çok büyük bir sınav veriyoruz ülkecek. Umarım üstesinden geliriz. Umarım atlatırız ama depremde hayatını kaybeden yakınları, hayatlarını kaybeden herkese buradan başsağlığı diliyorum. Rabbim böyle felaketler bir daha yaşatmasın diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay. Bay bay.